Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Evet dostlarım, bu hafta Terazi burcunun kahve falını yorumlayacağız. Terazi burçları, yükselen terazileri bu hafta neler bekliyor bir bakalım. E, falımıza başlamadan önce dostlarım, e, beni takip ettiğiniz için, güzel yorumlar yaptığınız için, beni desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum güzel dostlarım. O güzel kalplerinizden de öpüyorum. Keşfetten yeni gelen arkadaşlar, e, beni desteklerseniz kanalıma abone olup güzel yorumlar yapıp videolarımı beğenirseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, çünkü sizin sayenizde kanalımı büyüteceğim sevgili dostlarım. Evet, e, kahve falımıza başlamadan önce ne diyorduk? Kahve pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyoruz. Dileklerimizi ediyoruz sevgili teraziler. Ondan sonra kahvemize başlıyoruz. Ne diyorduk? İyileri alıyoruz, kötüleri evrene yolluyoruz sevgili dostlar. Çünkü e, neye yoğunlaşırsak hayat bize onları sunar. Biz kendimiz çekiyoruz iyiyi, kötüyü. E, o yüzden hep böyle iyilerini alalım, kötülerini evrene yollayalım sevgili terazi dostlarım. Evet dostlarım, oh, sanki böyle bir sıkıntıyı yüreğinizden, o kadar büyük bir sıkıntıyı yüreğinizden atacaksınız ki. Ama böyle bir e, nasıl diyeyim, bir kesiği böyle kalıyor içinizde. Çünkü çok üzülmüşsünüz, çok kırılmışsınız, çok mücadele ya da etmişsiniz. Bu ilişkiniz olur, aileniz olur. Çok fazla uğraşmışsınız. Evet, o uğraşınızı e, kazanmışsınız ama incinmişsiniz diyebilirim. O artık ne için uğraştıysanız hani e, çabalarınız tek başına yapmışsınız. E, nasıl diyeyim, ne ya mükafatlandırılmadınız ya da kimse görmedi sizin uğraşınızı. Görmek istemedi, umursamadı. O yüzden böyle üç, içinizde bir kırıklık söz konusu teraziler. Böyle hani yüreğiniz kırılmış, üzülmüş. Sanki böyle geçmiyor, iyileşmiyor. Evet diyorsunuz hani ben bu kadar mücadele ettim, tek başıma ettim, tek başıma uğraştım. Ama neden görmüyorlar? Hani neden benim bu kadar uğraşımı görmüyorlar diye çok kırılıp incinmişsiniz sevgili dostlarım. Yaşlı bir adam görünüyor. Böyle e, yola çıkmış size doğru gelen. Nasıl diyeyim, böyle altmış yaşlarında bir adam. Sanki böyle bir yerden geliyor, size ihtiyacı var gibi sevgili teraziler. Yani çok kısa zamanda hanenize altmış yaşında, altmış üstü olabilir bir adam gelecek. Size ihtiyacı var bu adamın ama siz bu adamın aynı zamanda çok desteğini göreceksiniz. E, maddi açıdan desteğini göreceksiniz bu adamın. Hani, hani belki babanız olabilir, belki amcanız olabilir, belki dedeniz olabilir. Ama maddi açıdan böyle sizi tutup böyle kaldıracak bir adam bu. Ama üzgün, kırgın, bir şeylere üzülüp kırılıp sizin kapınıza gelecek. Böyle bir dargınlıkla sizin yanınıza sığınacak. Sığınmak gibi düşünün bunu. Yani bir şeylere üzülmüş, darılmış, hani böyle haksızlığa uğradığını düşünmüş, size sığınacak. Ama bu yüreğinizin hani böyle üzüntüsü var ya, hani böyle takdir edilmediğiniz. Onun hemen yanında sevgili dostlarım bu gelen adam. Sanki onunla da bağlantısı var. Ama siz yine e, büyük yüreklilik yapıp ona kapıyı açacaksınız.
Bir erkek çocuğu böyle mutlu, elinden tutmuşsunuz. Yani böyle çok sevineceğiniz bir haberle karşılaşacaksınız ve onun arkasından bir, iki, üç, dört, beş tane böyle küçük küçük kısmetleriniz olacak. Hani bu ilişki olabilir, iş olabilir, para olabilir, maneviyat olabilir ama böyle çok güzel olaylar gelişecek arka arkaya. Siz böyle çok şaşıracaksınız o altı olay arka arkaya gelecek. Hepsi de sizin lehinize, hani böyle iyi yönde gelecek. Diyeceksiniz ki ya ben bu kadar bu kadar e, üzüntü çektim, mücadele ettim, e, uğraştım. Ama bu erkek çocuğuyla bağlantılı bir durum bu sevgili teraziler. Sanki ya böyle yeni doğum e, ya e, bir yeğeniniz, e, onun böyle elini tuttuğunuz anda Rabbim böyle öyle güzel e, şeyle imkanlar sunacak ki sizin önünüze. Bu öyle görünüyor sevgili teraziler yani. Bunu böyle yorumluyorum. Sanki böyle bir iş yapıyormuşsunuz sevgili teraziler ama böyle nasıl diyeyim ailevi nedenlerden dolayı böyle bir çalışamamışsınız veya e, işinizden olmuşsunuz diyebilirim. Hani böyle bir işten kopukluk olmuş ama bu iş tekrar gündeme gelecek. Ve bu işte tekrar hani aynı işe yönelip çok başarılı olacağınız bir dönem olacak sevgili teraziler. Ya burada bir kalp görün, görünüyor sevgili teraziler ama böyle nasıl diyeyim ikiye bölünmüş bir kalp. Sanki bir hayatınızda bir hayal kırıklığı da ilişkinizden yaşamışsınız. Yani hayal kırıklığına uğramışsınız. Ama şöyle söyleyeyim, hala acısını çekiyorsunuz. Ee, nasıl diyeyim böyle hala onun için üzülüyorsunuz. Yani geçmişten biri bu. Bir ama nasıl diyeyim bir haber alacaksınız o kişiyle ilgili. Bir telefon, bir mesaj. Yani çok kısa zamanda o kişiyle ilgili bir haber alıyorsunuz sevgili teraziler. Hani böyle bir hani böyle ara ara böyle otururken aklınıza geliyor. Ya diyorsunuz hani olsaydı güzel olurdu. Ben işte bunu en güzel onunla yaşadım. Bu ilişkiyle ilgili bir durum. Hala unutmamış, hala içinizden atamamışsınız. Ama bu kişiden ya bir mesaj ya bir telefon çok kısa zamanda alacaksınız sevgili dostlarım. Böyle şurada saçlarını tepeden toplamış bir kadın görünüyor sevgili dostlarım. Sürekli arkanızdan konuşuyor. Dikkat edin, yüzünüze gülüyor, dost görünüyor. Ama bu kişi düşmanınız. Dikkat edin bu kadına. Oturmuş sizin dedikodunuzu yapıyor, arkanızdan pis laflarını ediyor ama işte yüzünüze de gülüyor yani. Böyle geliyor karşınıza gülüyor. Sanki sizin iyiliğinizi istiyor. Sanki e, sizin için hani böyle sizin tarafınızda lehinizde laflar söylüyor ama o kadın tam tersi, içi şeytan, içi fesat. Aman dikkat edin, bu kadın ince uzun boylu, saçlarını tepeden toplamış bir kadın sevgili dostlarım. Evet dostlarım, bakalım tabağımızda.
Yani bir e, nasıl diyeyim, bir anahtar çıkmış burada tabağınızın halini işte şurada göstereyim. Tabağınızın ortasında bir anahtar çıkmış. Sanki hayalini kurduğunuz bir ev, araba olabilir. Hani ona kavuşabilirsiniz. Yani bir hayalinizi kurduğunuz sürekli artık hangisini kuruyorsunuz? Ev, araba, bu işle bağlantılı. Hani bu geri dönüş yaptıktan sonra bir iş olacak. Ondan sonra bu hayalini kurduğunuz anahtar, artık hangisinin kapısını açmak istiyorsanız o kapıyı açacaksınız sevgili dostlarım. Ee, böyle burada bir bakın, görüyor musunuz çınar ağacını? Sanki böyle köklü bir değişime gitmek istiyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, kalbiniz boş ise hayatınıza yeni birinin gireceğini ya da hayatınızda biri varsa e, bu evlilikle sonuçlanacağını, yani sonuçlanacağını, sonuçlanacağını <laughs> konuşamadım. Sonuçlanacağını gösterir. Yani ya birini alıyorsunuz, evlilik boyutunda böyle hani ciddi bir ilişkiye başlayacaksınız ya da ciddi bir ilişki yaşıyorsanız bu ilişkinizi evliliğe, e, evliliğe yönlendireceksiniz. Çünkü e, köklü bir değişiklik olacak. Sanki böyle bir haneden çıkıp diğer bir haneye gireceksiniz. Veya erkek arkadaşınız veya kız arkadaşınızın yanına taşınacaksınız. Böyle bir birleşme söz konusu. Çınar ağacı aileyi temsil eder, birleşmeyi temsil eder. Köklü ama nasıl diyeyim, böyle kopacak şeyleri değil. Tamamen böyle sağlam, ilişki de sağlam, evlilik de sağlam. Bunu temsil eder sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Bu haftada terazi burçlarının kahve falını yorumladık. Umarım beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. Ee, kanalıma abone olup beni destekleyen güzel terazi dostlarım, yurt içinden yurt dışından. Hepinizin o güzel yüreklerinden öpüyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.